Sınıfa şekerleme getirmek harika fikirdi. Tabii hoca yakalamazsa. Bu ses de ne? Hmm. Demek şeker yiyen biri var. Yavaş ol bakalım. Burada yemek yemenin yasak olduğunu biliyorsun. Of ya. Tüh. Siz beni yaşlandırıyorsunuz. Hiçbirinize güvenemem değil mi? Ee, bir konuşabilir miyiz? Uslu durun. Acaba anneme söyler mi? Hey, neden geri almıyoruz ki? Ne? Burada değil zaten. Şunu görüyor musun? Ne? Buna çok benzemiyor mu? Bak, neredeyse aynılar. Bu dahice. Acele etsem iyi olur. Sanki tebeşir gibi dizeyim. Bir tane de geliyor. Huu. Pekala. Kim bunu cevaplamak ister? Sofia gel lütfen. Tahtaya kalkmayı hiç bu kadar istememiştim. Bu tebeşir beni çağırıyor. İşte yaptı. Ne? İki tane birden tıkayım şimdi de. Tek seferde kaç tane yiyebilirim acaba? <laughs> Sofia, çabuk ver şunu. Eğlenceliydi aslında. Şimdi git yerine otur. Ama gerçekten... Hmm, iyiymiş.
Zamanında yetiştim mi? Otobüsü kaçırınca arkasından koştum. Ama şimdi rahatlayacağım. O içecek de ne? Sınıfta yeme içmenin yasak olduğunu herkes bilir. Şunu okuyamıyor musunuz? Öğretmen bunu gerçekten yaptı mı? Bugün gerçekten saçma bir hal aldı. Ağzımın içinde zımpara kağıdı var gibi. Hey, su sesi mi duyuyorum? Keşke biri de beni sulasa. Her yerde su var. Hiç bu kadar susamamıştım. Pekala, resmen aklımı oynatıyorum. Beni dinleyen var mı? Bunu duydun mu? Tuhaf. Hayır, kesinlikle hayal görmüyorum.
Pekala, beni yakaladın. O da ne? Zekice ha? Ben de kendime bir tane yapacağım. İşte bu kadar. Pek olmadı. Ortaya içeceğini koy ve halkasını şöyle çevir. Pipeti içine sok. Asıl olay bunu kalemlerle saklamak. Kutu hiç görünmemeli. Bak, farklı düşünebilmenin şerefine. Çocuklar, dikkatli olmalısınız.
Sanırım matematiği artık anlamaya başladım. Aha, ben de. Oo, atıştırmalıklarım varmış. Biraz versene, paylaşmak güzeldir. Neden bahsettiğini bilmiyorum. Hmm, yanlış anlamış olmalıyım. Hı hı, hı hı. Öyle olmalı. Hah, bir yerde atıştırmalık sakladığını biliyordum. Ben bu işi çözerim. Çünkü ben atıştırmalık dedektifiyim. Hiçbir atıştırmalık gözümden kaçmaz. Yalnızca kanıt bulmalıyım. İşte atıştırmalık ipucu, evet. Ambalajın rengi ve büyüklüğüne bakarak diyebilirim ki bu kesinlikle bir atıştırmalık. Ve hepsi bu kutunun içinde. Ah hayır! Evet. Sırrın açığa çıktı. Aslında bu atıştırmalık saklamak için gerçekten zekice bir yol. Öncelikle renkli kalem kutusunu boşaltmalısın. Sonraki adım kalemleri ikiye bölüp eski yerlerine koymak. Gördüğün gibi hala normal boyda gibi görünüyorlar. Kutunun kalemlerin olduğu üst kısmını kapayabilirsin. Ama alt kısmında biraz yer kalması lazım. Ve bu yeri leziz şekerlerle dolduracağız. Bu meyveli şekerler tam oldu. Evet. Kutuyu sıkıca kapatmayı unutma. Şekerlemeler gizlendi ve güvendeler. Aferin Madison. Şimdi paylaşma vakti. Peki, sırrımı çözdüğüne göre bir tane alabilirsin. Yo, ondan fazlasını istiyorum. Çok kötüsün Jack. Al. Ben kötü olabilirim ama atıştırmalıklar iyi. Bazılarımızın tatsız alışkanlıkları var. Bu dişlere zarar verir değil mi? Biri daha bitti. Sorun yok. Hmm. İyi. Bence ciddi sorunlarım var Lizzie. Bunlar çiğneme oyuncağı değil biliyorsun değil mi? Aklından bile geçirme. Aslında bir fikrim var. Bir saniye içinde anlayacaksın. Bir kalem ve birkaç marshmallow al.
Marshmallowları kaleme geçir. Şuna bak. Bunu kemirsene Liz. Biraz değişiklik olur. Sonra görüşürüz plastik. Yeni kalem geldi. Deneyelim bakalım. Evet, plastikten çok daha lezzetli. İyi akıl ettin Luna. Selam Kate. Ne resmi yapıyorsun? Oo, güzel bir deniz manzarası. Hey, bir lokma ister misin? Çok yavaşsın. Hadi ama. Lütfen. Tüh. Öyle mi? Bu şakanın tadına da bir bak bakalım. Sulu boya kutusundaki boyalardan birkaçını çıkar. O renklerde birer tofito al. Kağıdını aç ve top haline getir. Şimdi de boyalardan boşalan yerleri bunlarla doldur. Biraz bastırman gerekecek. İşte oldu. Seninkilerden vermezsen ben de bunu yerim. Boyayı yeme Kate. Yo yo yo. Ah, hasta olacaksın. Tamam. Of, yeter ama. Aa, al benimkilerden ye. Sağ ol. Ha? Aa. Şaka şaka. Gördün mü Jen? Paylaşmak mutluluktur. Hmm, bu boyadan çok daha iyi. Aa, Kate pamuk şekeri de nereden bulmuş? Hey! Yani dediğim gibi. Amma cimrisin Kate. Ah! Hadi ama. Ah! Acaba öğretmen geciktiğimi fark etti mi? Neyi kaçırdım acaba? Belli ki sıkıcı bir şeyleri. Çıkmadan yemek yeseydim keşke. Şimdi bir şeyler atıştırayım. En sevdiğim patates cipsi. Şimdiden ağzım sulanmaya başladı. Bundan daha güzel bir koku var mı? Ne? Kuralları biliyorsun. Pardon. Bekleyeyim ben. Beni buna zorlamayın. Demek kurallara uymak istemiyorsun ha? Hayır. O zaman git. İyi. Atıştırmalığımın tadını herhangi bir yerde çıkarabilirim. Kuralları çok saçma. Açlıktan mı öleyim? Bir dakika. Ya dosyam?
Bence bunu paravan olarak kullanabilirim. Evet. Bir cips paketini boşalt. Ve şöyle dışarıya doğru katla. İçi dışına çıkana kadar katlamaya devam et. Şunun gibi iki kağıt kıskacını kullan ve onları paketin altına tuttur. Cipsleri tekrar pakete doldur. Sonra paketi yukarıya kıvır. Ve bir kağıt kıskacıyla daha sıkıştır. Sonunda klasörün halkalarını kıskaçlardan geçir. Ve klasörü kapat. Bu müthiş olacak. Sakin davran, sakin davran. Bella. Yiyecek yok bakın. Pekala, işimize dönelim. Ama Bayan Appleby bilmiyor ki. Hepsi elimin altında. Yeter ki fazla kıtırdatma. Gördüm. Ne gördün Betty? Okul hem okumak hem de atıştırmak için harika bir yer. Küçük bir parça alabilir miyim? Ne kadar da cömertsin. Bende yiyecek başka bir şey var. Bak. Anlamadım. Kitabını mı yedin, ben mi yanlış görüyorum? Hem de vanilya kremalı. Ben kitapların okumak için olduğunu sanıyordum. Ama ben açık görüşlü bir insanım sonuçta. Bakayım. Oh, bu çok lezzetli. Matematiği bu kadar seveceğim kimin aklına gelirdi ki?